Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, size Kwai uygulamasından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu uygulama bir etkinlik yapıyor. Epeyden beri de devam ediyor arkadaşlar. Ee, bunu yani çok bazen saçma sapan videolar da geliyor. Sosyal medya platformu arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu uygulama bir etkinlik düzenliyor. Airdrop diyebiliriz yani bir nevi. Her dav-, e, arkadaşlarınızı falan davet ediyorsunuz arkadaşlar. Şurada Kwai bonus kısmı var. Buraya basıyorsunuz falan. O kutucuk. Buradan her dav-, e, arkadaş davet ederek, e, yüz T L maksimum yüz T L kazanın diyor ki buradan çok daha yüksek yüklü miktarlarda para çekenler de var arkadaşlar. Buradan isterseniz T L olarak Papara hesabınıza ya da banka hesabınıza para çekiyorsunuz. Biriktiği zaman ilk çekiş işleminde bir T L e, çekebiliyorsunuz. Az önce ben çektim, bir T L hemen hesabıma geldi. üç beş iş günü içinde yatırılır diyor ama Papara hesabımı bağlamıştım. Ben banka hesabınızı da bağlayabilirsiniz. E, buradan takipçi falan. Burada arkadaşlar bildiğiniz TikTok tarzı bir şey bu yani. Böyle saçma sapan videolar da var. Onları hani beğenmeyebilirsiniz, engelleyebilirsiniz. Biraz açık söyleyeyim, çok salak saçma videolar da var ama dediğim gibi arkadaşlar buna eşinizi, dostunuzu, yakınlarınızı davet ederek e, ekstra gelir elde ediyorsunuz. Bunu paylaşıp paylaşmama konusunda biraz tereddütlüydüm ama paylaşayım dedim arkadaşlar. Şu an ben bir kişiyi davet etmiştim, yakınlarımdan bir kişiyi. Ve işin güzel tarafı, davet ettiğinizde arkadaşlar bir kişiyi, on kişiyi, işte istediğiniz kadar da arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Bu günlük muhtemelen bu. Çünkü şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. E, davet ettikçe e, arkada günlük video üç, üç dakika falan video izlediğinde, her gün bunu yaptığında işte altın da kazanıyorsunuz. Buradan Kwai altınlarını işte şeye çeviriyorsunuz. T L'ye çeviriyorsunuz. E, Kwai altınlarını T L'ye çevirebiliyorsunuz. İsterseniz kontürlü olan, telefonu kontürlü olan arkadaşlar, bakın ben üç nokta altmış altı T L Kwai altını paraya çevirmişim. İsterseniz Vodafone, Turkcell neyse hattınıza kontür de yükleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Bu normalde bitecekti ama devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir arkadaşın davet edildiğinde on lira kazanırsın diyor işte. Ee, arkadaşın da en az bir lira kazanır diyor. Ben yakınlarımdan birini davet etmiştim. Ondan bir on T L ödül geldi. Artı her gün o videoyu izlediği zaman da iki T L iki T L kazanıyor. Yani sürekli pasif gelir elde ediyorsunuz. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Buradan çok yüklü miktarda para çeken insanlar da var.
Ben şöyle söyleyeyim. Çek dediğinizde arkadaşlar nakit yirmi T L birikmiş. İlk seferde bir T L oluyor. Daha sonradan bir T L çektiğinizde yirmi, otuz, elli burada birikiyor arkadaşlar. bin takipçi üzeri burada içerik de üretiyorlar. İçerik üretip de para kazanan insanlar var işte. TikTok dediğim gibi sosyal medya tarzı bir şey bu. Salak saçma videolar da çok maalesef. Ama e, buradan dediğim gibi arkadaşlar ben Papara'ya e, buradan kontür yükle diyorsunuz. Kontür de yükleyebilirsiniz bakiyenizle. Çek dediğinizde arkadaşlar günde bir defa para çekebiliyorsunuz. Ben az önce çektiğim için e, benim Papara e, hesabım vardı. Papara hesabımı bağladım. I B A N'ı da bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar buradan video izliyorsunuz dediğim gibi. Ee, yani video izledikçe arkadaşlar. Hey güzel Allah'ım ya. Yani video izledikçe arkadaşlar bakın burada video izledikçe burada bonus kısmı var. Bu her doldukça işte buradan üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Adam düştü. Adam düştü, yerde kaldırın. Lan polis yok de polis.
Hey güzel Allah'ım ya.
Adam düştü. Adam düştü, yerde kaldırın. Lan polis yok de. Polis.
Buradan doldukça arkadaşlar üzerine basıyorsunuz. Bakın burada kutular, kutucuk var. Üzerine tıklayıp buradan altına çevriliyor falan. Buradan işte altınınızı T L'ye çeviriyorsunuz falan. Arkadaşlar uygulama böyle. Az önce bir T L çektim. Hatta e, size siz de kullandıkça arkadaşlar neyin ne olduğunu görebilirsiniz. E, aşağı, e, aşağıya kayıt linkini bırakacağım arkadaşlar. Olma, e, kaydolmak isteyen arkadaşlar Android'den, Android'den işte e, Play Store'dan indirebilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkten kaydol e, bastığınızda izin ver diyeceksiniz arkadaşlar davet koduna. O şekilde çok hakikaten enteresan bir uygulama arkadaşlar. Ben pek hani ilk başta bana pek bir şey gelmemişti ama daha sonradan baktım millet bayağı <laughs> videolar internette çok fazla. Ben de paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, hatta bakın Papara hesabıma göstereyim. Papara hesabımda Arkadaşlar az önce ben bunu çektim. bir T L arkadaşlar. İlk seferde bir T L, sonra beş, on, yirmi diye katlar artıyor. bin takipçi ve üzeri olduğu zaman günlük çekim limitiniz artıyor. İşte içerik üreticisi vesaire şeyine giriyorsunuz herhalde. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Şu anda etkinlik devam ediyor arkadaşlar. Pasif gelir. Davet ettiğiniz arkadaşlar da her, her gün video izlediğinde bu uygulama size yine para kazandırıyor. Hakikaten enteresan hani. Saçma sapan vıttır vızık videolar da var. O yüzden kategorilerinizi iyi seçin arkadaşlar. Böyle ergen tipler çok böyle salak salak saçma videolar atan. O yüzden düzgün içerikler seçebilirsiniz. Yani beğenmezseniz üzerine tıkla, video, videonun üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz video. Beğenmedim diyorsunuz ya da engelleme falan yapabiliyorsunuz. Çünkü çok saçma sapan dediğim gibi videolar da var. Yani bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar. İzin ver diyeceksiniz arkadaşlar yönlendirme bağlantısına. Oradan Google hesabınızı bağlayıp Papara en mantıklısı Papara arkadaşlar. Ben Papara'yı bağladım. Hemen geçti hesabıma. üç beş gün diyor normalde. Hafta sonu olmasına rağmen ben hemen gelmez diyordum. Ondan sonra beş, on, yirmi, elli T L'lik şeyler e, çekim limitleri açılıyor. Buradan dediğim gibi e, çok ciddi paralar e, kazanan insanlar da var hani. Normalde bu etkinlik, e, bu e, Kwai etkinliği e, daha yani on, çok er, önceden bitecekti. Birkaç gün önce on dört Eylül falan mıydı hatta neydi? Ama şu anda arkadaşlar devam ediyor. Muhtemelen bunlar şu anda büyümek için böyle bir etkinlik yapıyorlar arkadaşlar. Hakikaten enteresan yani. Ciddi anlamda e, bir nasıl söyleyeyim? Yani hiçbir şey yapamazsan ne olacak? Bir kontür <laughs> falan yüklersin telefonda yani. Para olarak çekmezsin. Bir telefonda kontür yüklersin. Ne bileyim bir ihtiyacınızı karşılarsınız. Buydu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinize iyi günler, bol kazançlar.